Vay, Cem Küçük'e bakın arkadaşlar. Emekli maaşını eleştirdi. Yetersiz olduğunu söyledi. Ama şimdi sonuna kadar izlemezseniz videoyu tamamen anlamayabilirsiniz. Çünkü buradaki konu, yani açıklama emeklilere yönelik mi yoksa iktidara yönelik mi? İktidarın daha fazla iktidar kalması için bir uyarı mı yoksa emeklileri düşündüğü için mi böyle bir açıklama yaptı? Videoyu izlerseniz ne demek istediğimi çok çok iyi anlayacaksınız.
Ben sana şimdi program bittiği zaman telefonumu vereceğim. Bazen veriyorum. Instagram'da ve WhatsApp mesajlarına bir bak, %80 emekli program başından beri. Niye konuşmuyorsunuz diye. Maduro tamam, uyuşturucu tamam diye. Yani bugün 24-25 bin lira maaşlarla, 17-18 bin liralarla hayat idame ettirmek çok zor. Anadolu'da insanlar ve karı koca da ölüyor. Mesela diyelim ki kadın kocasının o maaşını alıyor. Hani ya da %70'ini alıyor öldüğü zaman. O da zor. Buna acilen, yani orada katılıyorum. O ayrımın kalkması lazım. Bir de seyyanen artık 5 bin lira mı 10 bin lira mı ne veriyorsanız bunu ya en azından şu asgari ücrete mesela en düşük maaşlar 18-19 olmuş ya, bunu 25-26 bin liraya getir.
Evet.
Ortalama maaşları da 30-35 bin liraya çek. Bunlar da belki yetmeyecek ama toplum der ki ya bunlar adaleti sağladı bize.
Evet. Yani en azından elinden geleni yaptı derler.
Yoksa bir şey diyeyim bak.
Evet.
Abi 16 milyon emekli.
Yani vatandaş da hükümetin halinden anlıyor ya, anlamaz değil.
Evet, Anlamaz mı abi? Onu da 16 bak 2022-23'te korkunç ekonomik sıkıntılar vardı. Kiralar uçmuştu. Ama devlet ne dedi? Bunlar hükümet gereğini yaptı. Şimdi 13 milyon emekli ve bunlar senin seçmenin ağırlıklı.
Aa, duydunuz mu ne dedi? Senin seçmenin dedi. Aslında bu konuda katılıyorum kendisine. Neden mi? Çünkü EYT'yi seçim arifesinde yaptıkları için çoğu kişiyi böyle ikna ettiler. Ve bu şekilde de hani bir şekilde iktidarda kalmaya da çalışmış olabilirler.
Seçmen olması da önemli değil. Gene de vermen lazım. Öyle bir seçmen ayrımı tabii ki yapılmaz. Ama böyle gidilirse yani 2027'de ben bunları yapacağım derse hükümet zorlanır.
Yani diyor ki emekliler sana oy verdi. Beklentiyi yüksek tutmak lazım. Yoksa ileriki seçimde belki tutunamayabilirsiniz diyor. Ben bunu anladım. Bilmiyorum sizler ne anladıysanız yorumlara yazabilirsiniz. Videonun tamamını izledikten sonra kafamda bir soru işareti oluştu. Cem Küçük gerçekten emeklileri mi düşünüyor yoksa iktidarı mı? Çünkü burada sanki iktidarı hani seçimlerde problem yaşamamak için uyarmak mabında bir açıklamada bulunmuş gibi geldi bana.